Merhaba arkadaşlar, Ukraynaca öğreniyorum kanalımıza hoş geldiniz. Добрий день, друзі, вітаю вас на нашому каналі. Я вивчаю українську. Bugün sizinle ilk dersimiz ve bu derste Ukraynaca alfabe öğreneceğiz. Bu derste ben size hem harfin ismi hem de bu harfin verdiği ses göstereceğim. İlk harfimiz A harfi. Bu harf Türkçe alfabede aynı şekilde geçiyor. A verdiğimiz örneklerden bakabiliriz. Ankara ya da Atatürk. İkinci harfimiz B harfi. Bunun verdiği ses B. Örnekte bakalım. Bursa ya da Bora. Bir sonraki harf V harfi. V verdiği ses. Örnek Van V'si. Biliyorum Türkçe'de bu harf B harfine benziyor ama Ukraynaca'da bu artık sizin için V olacak. Bir sonraki harfimiz H harfi. Bu harfde Türkçe karşılığı tam olmayabilir. Bu harfi söylemek için boğazımızı açıyoruz ve H söylüyoruz. Aslında Türkçe'de baktığımızda böyle H, H arasında olan bir ses. Bu yüzden Türkçe'de tam karşılığı olmadığı için en azından ben bulamadım. Belki siz tam karşılığı biliyorsunuz Türkçe'de. Bir örnek verin, özel isim olabilir. Ben Ukraynaca'dan size bir isim vereceğim. Halyna. Bir sonraki harfimiz G harfi. Bu aslında Türkçe'de karşılığı Türkçedeki G harfi olabilir. Örnek Giresun olabilir bunun için. Evet, verdiğimiz harf G. Ve bir sonraki harf D harfi. D harfi. D harfi ve bu harfin verdiği ses D. Örnek Denizli ya da Derya. Bir sonraki harfimiz E harfi. E, Türkçedeki harfin çok benziyor. Örnek verelim, birkaç tane örnek verelim. E, Edirne ya da isim olarak Emine.
Evet, bir sonraki harfimiz Y. Biliyorum bu Türkçedeki tam karşılığı yok ama iki ses Y, E, Y olarak var. Bu özel harflerle, yani iki sesi veren harfle ilgili ayrı bir videomuz var. Onu da izleyebilirsiniz ileride. Okey, verdiğimiz örneklere bakalım. Mesela Y. Yenice, Yenice ormanları var Türkiye'de meşhur. Ya da Yener. Bir sonraki harfimiz J harfi. Biliyorum biraz örümcek, bazı öğrenciler örümcek harfini diyor. Örümceğe benziyor ama zor bir harf değil. J, bunun karşılığı mesela jandarmeria, yani jandarma olarak aynı ses veriyor. Ayrıca Kiev'de şehrin içinde kalan havalimanının adı Julani, yine J ile başlıyor. Julani. Bu harfi C harfiyle karıştırmayın. Çünkü C, Türkçedeki C maalesef Ukraynaca alfabede yok ve bunun karşılığı ne olacak başka bir videomuzda ben anlatıyorum. Orada aşağıdaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Devam ediyoruz. Bir sonraki harfimiz Z harfi. Burada. Z. Biraz 3 rakama benziyor biliyorum. Örnek olarak mesela Zonguldak isim olarak verebiliriz. Yani şehrin ismi. Devam ediyoruz. I harfi. Bazı öğrenciler bunu tersine diyor. Siz öyle düşünmeyin, öyle hatırlatmayın. Çünkü ondan sonra ne olarak yazıyorsunuz? Benim tavsiyem I bu şekilde olacak. Örnek I'dır. Bu harf Türk öğrenciler için kolay bir harf. Çünkü Türkçe'de tam karşılığı var I harfi, değil mi? I'dır. İ harfiyle devam ediyoruz. Türkçe'ye benziyor. Büyük harf noktasız oluyor. Küçük harf noktalı. Türkçedeki i çok benziyor. Örnek verelim. İzmir ya da İrem. Neden mesela İstanbul örneği vermiyorum? Çünkü Ukraynaca İstanbul, İstanbul olmayacak. Daha farklı bir isim İstanbul olarak geçiyor. Bir sonraki harfimiz Y harfi. Y harfi şu şekilde İ gibi ama üstünde iki nokta var. Ve verdiği ses aslında Türkçedeki iki harfinin karşılığı oluyor. Mesela Y, I, Y. Bu yüzden kelimenin içinde mesela özellikle yabancı isimler için Y, I bir araya iki harf olursa o zaman Ukraynaca'da bunu tek bir harf ile yazacağız. Y. Örnek Yılmaz. Bir sonraki harfimiz Y harfi. Bu tek bir ses veriyor. Y. Eğer önceden Y, Y, I, burada tek bir ses var. Y. Örnek olarak Selinay kız ismi, buradaki Y ya da Yozgat, buradaki Y. Bir sonraki harfimiz K harf. K bunun alfabedeki ismi ve verdiği ses K. Örnek Kastamonu ya da Kaan. Bir sonraki harf L, L verdiği ses. Örnek Lüleburgaz ya da Lale kız ismi. Sonraki harfimiz M harfi, verdiği ses M. Örneğin Mersin ya da isim Mert. Bir sonraki N harfi. Bu harfin verdiği ses N. Yani Nalıhan ya da Nide ya da Nesrin. Bir sonraki harfimiz O. Türkçe'de aynı harf olduğu için zor bir harf olduğunu düşünmüyorum. Birkaç örnek verelim. Ordu ya da isim olarak Orkun. P verdiği ses P. Polatlı ya da Pelin isim olarak. R harfi verdiği ses R. Bu ses Türkçedeki R biraz daha belirgin oluyor, biraz daha sert oluyor. Örnek olarak Rize ya da Ramazan. S harfi. S harfi verdiği ses S. Örnek Safranbolu, Sakarya, Serkan.
T. T harfi. Bu harfin verdiği ses T. Örnek Trabzon, Tokat, isim olarak Tayfun. U harfi. U harfi verdiği ses U zaten sesli olduğu için. Örnekler Urfa, Utku. F harfi verdiği ses, bu harfin verdiği ses F. Örnek Fethiye, Fatih, Fatima. H harfi verdiği ses H. O zaman Hatay, Hakan. Bu harf Türkçe'de yok maalesef. Bu harf S harfi. Ne şekilde bunu söyleyebiliriz? Biliyorum Türkçe'de olmadığı için belki ilk baştan bunu söylemeniz biraz zor olacak. Ama bunu T, S, hızlıcası S, S, verdiği ses S. Tabii ki Türkçe'de örnek vermiyorum. Bu yüzden Ukraynacadan bir örnek veriyorum. Mesela S, bu demek. S, буква. Bu bir harf. Ç. Ç verdiği ses Ç. Bu harfiyle bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Çünkü Türkçe'de tam karşılığı var. Mesela Çanakkale ya da Çiğdem. Ş. Bu da Türkçe'de olan bir harf olduğu için hiç sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şanlıurfa, Ş, Şanlıurfa, Şen. Bu harf biraz zor genel olarak Türkçe konuşanlar için. Çünkü tam karşılığı yok. Ve bu harfin verdiği ses ş, ç. Yani ş, ç beraber söylüyorsunuz. Ş, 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 ç. Yine Türkçe'de bir örnek veremeyeceğim. Bu yüzden Ukraynacadan bir örnek veriyorum. Що, що, що. Ne demek? O zaman siz şimdiye kadar ilk cümle yapabilirsiniz. Що це? Bu ne demek? Son 3 harfimiz kaldı.
Şu anda bu harf ses olmayan bir harf. Bunun adı м'який знак. М'який знак ya da Türkçe olarak yumuşatma. Bu harfin görevi önceki sessiz harf yumuşatmak. Örnek vereyim. Gül. Bakın, Türkçe'de çoğu zaman da L harfi yumuşak. Tabii ki A'dan sonra gelirse o sert oluyor ama geri kalan durumlarda bu harf yumuşak olarak okuyoruz. Ve eğer bu yumuşatma olmazsa, zaman böyle kapatayım, bu gül olarak okumak zorunda kalacağız. Yumuşatma sayesinde bunu gül, bakın L yumuşak, L oluyor. Bir sonraki harfimiz U harfi ve bu iki sesten oluşan bir harf, Y, U olarak. Örnek olarak yüksel. Yani Türkçe'de Y, Ü olan iki harfin birleşimi Ukraynaca'da tek bir harf U temsil ediyor. Tabii ki bazen onu Ü olarak okuyacağız. Gül, okunuşla ilgili özellikle bu iki sesten oluşan harflerin okunuşla ilgili ayrı bir dersimiz var ve o dersi aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Son harfimiz Ya ve aynı zamanda ben demek. Yani ben demek için Ukraynaca'da tek bir harf kullanıyoruz. Ya harfi. Yine bu iki sesten oluşan bir harf. Y, A. Örnek Yalova, Y, Alova yazıyoruz değil mi? Ama Ukraynaca'da tek bir harfiyle bunu yazıyoruz. Yalova ya da isim olarak Yalçın. Yine buradaki ya görevi iki sesin görevi alıyor. Bugün için bu kadar. Tüm 33 harf öğrendik. Eğer Ukraynaca ve Türkçe alfabenin arasındaki farkı ve uyumluluğu öğrenmek istiyorsanız bunun için ayrı bir dersimiz var ve yine de bu videonun altında linkler var. Bu linkten o derse ulaşabilirsiniz. Bizim kanalımızı beğendiyseniz bu videoyu beğenin ve diğer Ukraynaca öğrenen arkadaşlarla lütfen paylaşın. Teşekkür ederim. Дякую, до побачення.